Selamun aleyküm sevgili dostlar. Sevgili dostlar, bugün bir yeniliğe daha imza attık. Basit ama bizler için farklılık yaratılacak bir yenilik. Arkadaşlar, malumunuz bunlar bezlerin kendi merkez delikleriyle ben bunların balanslarını alıyordum. Bunlar kaldıkları yerde kalıyorlardı. Şimdi burada zaten sıkıntı yok. Kaldıkları yerde kalıyorlardı. Ama bazı kardeşlerimiz, bazı arkadaşlarımız bunları sök tak kolay yapmak istediler. Biz de onun için şu çalışmayı yaptık. Arkadaşlar, burç yaptırdık. Burçlar sök taka çok uygun geldi. Bunlar yeni yaptıklarımız. Şu anda 3 tane burçlu isteyen kardeşlerimizin hizmetinde diyelim. Nasiplisine şimdiden hayırlı olsun.